Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kuzey Efe ile beraber Minecraft oynuyoruz. Değil mi Kuzey?
Evet.
Ananı Allah, kamerayı düzelt.
Hadi başla başla. Bitirmeye çalışacak. İyilik kötülük oyunu.
Arkadaşlar iyilik ve kötülük oynuyoruz. Ben oyunu şimdi bitirmeye çalışacağım. Tabii imkansız.
Çünkü ben varım.
Admin eşek. Hemen başlayalım.
Sana bir iyilikten başlıyorum.
Tamam. Eyvallah abi.
Al kanka şunu.
<gasps> Arkadaşlar bana ne verdi gördünüz mü? Eyvallah.
Hadi bakalım.
Tamam.
İstediğim zaman yapabilirim. Düşünelim.
Ben şöyle toprakları alarak.
Ha, sen bir şunu alsana. Al şunu. Kaber. Şey sen. Kaber. Ondan sonra geri vereceksin, tamam mı?
Nerede ama?
Sana küçük bir challenge vereceğim. Al bakayım. Şimdi onlarla benimle kapışacaksın ama bende tahta kılıç var. Kötülük bu. Eğer ölürsen eşyaların gidecek.
Tamam.
3, 2, 1.
Lan vuramıyorum.
Gerizekalı, öyle 50 kere tıklarsan olmaz. Hop! Hadi.
<laughs>
Şimdi demir kılıcı ver kanka. Bu kötülüktü zaten, iyilik değil. Kılıçları ver.
Can bas lan bana.
Basarız, sen ver. Diğerini de ver.
Attım ya oğlum, orada duruyor.
Sana bir heal basalım. Basamıyoruz. Al şunu kanka.
Neyi alayım?
Al şunu.
Hani lan?
Al şunu ye bakayım sen. Valla iyilik düşünelim. Neyse sen oyna, ben biraz iyilik düşüneceğim.
Tamam. Ben ev yapmak için toprak toplayacağım şimdilik.
Tamam. Neyse.
Piçlik yapacaksın değil mi?
Al kanka sana bir hediye. İyiliğimi hemen kullanıyorum. Al. Bir bokuna yarar.
<gasps>
Onun canı az ama onu bil.
Ananı sikeyim.
<laughs> Bir dakika sen bir siktir git. Ben şurada özel özel işler yapacağım. Ne?
Hay sıçayım.
Sana bir kötülük geliyor.
Aa! Ulan o kadar demir yapmıştım be.
Çok. Neyse getiriyorum. Neredesin?
Yokum ben abi.
Sanki ışınlanamıyor.
TP'lenme abi.
Şimdi şunu al kafana giy. Altın kask.
Öleceğim değil mi lan?
Hayır. Onu bir daha çıkaramayacaksın.
Aa! Aa!
<laughs>
Biri bana vursun. Biri bana vursun please.
Vallahi eşyaların gider ama ben alırım eşyalarını.
Neyse lan, güzel kask verdi enayi. <laughs>
Sen demir kaskı alamayacaksın ama.
Altın kask da gitti.
Neyse. Sen çakıl mı bulmaya çalışıyorsun?
Ev yapmak için güzel bir yer arıyorum.
He, benim iyilik hakkım vardı değil mi? Sana bir güzel bir hediye verelim. Ananı yanlış yazdı. Onun. Ben neredeyim? He, sana bir iyilik geldi. Al.
<gasps> Ananı!
Al sana iyilik, beğendin mi?
Çok abi.
Demir.
Adamsın abi.
O sırada senin şanssızlık, demirci yok. Ne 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 ne. Neyse oğlum, bu
Olsun oğlum, gene iyi 4 dakikada buraya vardım ama.
buğday var ama. Yataklar da var, evler de var. Kalacağım bir yerim var en azından değil mi?
Evet ama ben kendi evimi yapmayı düşünüyorum.
Dikkat et bu arada. Birazdan bir şeyler spamlayabilirim.
Ne? Hızlı olmam gerek. Şunları hemen buğdayları alayım. Koş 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 koş. Eve gir eve. Çık lan. Çık lan, bura benim. Öldüreceğim seni burada. Siktir git. Oh. Uyuyan da şöyle. Ha siktir, ben uyuyamıyorum ki. Yoksa. Arkadaşlar beni kurtarır mısınız please? Anamız. Ya crafting table da yok ya. Allah'ım ben ne yapacağım?
Bu kapıyı açan zombiden mi?
Ben koymadım ki onu.
Allah için gece olsun. Ya uyuyamıyorum da zombiler. Ananızı ben. Oğlum ben uyuyamıyorum ki, sen de şey yapman lazım.
Tamam uyuyacağım da ondan önce bir şey yapacağım.
Arkadaşlar. Ben burada nasıl zaman geçireyim? Etraf temiz. Ananı sikeyim. Aferin lan golem. Ananın al. Yeri kaz, yeri kaz, yeri kaz, yeri kaz.
Azıcık şey spamladım ya.
Beni bulamazlar ki.
Şimdi benim iyilik hakkım değil mi?
Evet.
Sen al şunu, git zombileri kes. Lan iki tane yaptım. Ben çıkar. İstersen zombileri bir yatağa sağ tıkla. Sen tıklamıştın değil mi? Ben bütün her şeyi öldüreceğim şimdi. Al sana gerçek iyilik. Bunu sana ışınlanayım.
Mal.
Hepsini.
<laughs> Bunu takacağımı mı zannettin lan?
Ama eşya
Ne de takayım oğlum, ne güzel işte.
takmak zorundasın ki. Zincir, oğlum zincir zırhın nerede? Kanka zincir zırhın nerede? Kuzeykan! Kuzeykan.
Dur aga. Arkadaşlar şöyle zombi kesiyorum burada. Ağzına sıçayım. Piç zombiler. Hayır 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 hayır. Lan! Ya orospu çocuğu. Adam tek atıyor.
Ben yaptım onu.
Senin ben.
Zombileri yok ettim işte, daha ne istiyorsun? 3. Bu arada eşyaların nerede?
3 mü?
Oğlum zırhlarını tak.
Eşya. Ay sikeyim.
Abi durun abi. Oo, oo! Gelin lan. Hepinizi keserim ha.
Lan ben onu yanlışlıkla attım. Ver onu.
<laughs> Dur şunları kesmeme lütfen izin ver.
Vermezsen.
Yoksa öleceğim.
Oğlum öyle kesilmez. Bak hani vurunca ve ortada kılıç gibi bir şey çıkıyor ya.
Hı hı.
O dolduğunda vur bak. Mesela sana senin üstünde örnek bak. Bak şimdi. Eğer senin gibi vurursan bak 50 kere vursam ölmüyorlar. Ama bak ortadaki şey dolduğunda vur. Ve çok damage yiyorlar. Bak böyle oyna. Şimdi git kasıl. Ha bu arada uyuyayım ben de dur. Yatak bulayım. Uyuyorum.
Ben de uyuyorum. Arkadaşlar bence iyi ilerleme yaptım şu an.
Evet.
Amına kodumun zombisi ne oldu lan?
O boş boş duracağına samanları kırsana oğlum. Ekmek yap kendine.
Ağzını.
Git samanları kır diyorum, samanları. Mal. <laughs> Creeper'ı patlatsam ne yaparsın? Kanka, Creeper var bu arada.
Hayır. Gel oğlum. Bir bok yapmadı ki. Hepsini boşa attım. <laughs> Hayır yok öyle bir şey artık iyilik.
<laughs>
Creeper spamlamış hem ağzına sıçayım.
Ha. Onu ben spamlamadım ki. Ben spamlamadım ki onu.
Ha. Lan zaten dibimde su var. Ateşi yaksan ne olacak ama. Ne yapıyorsun lan? Bok tutarsın beni. Bak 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 bak. La dayı bir git ya.
Oho. Tuttum ki. Gel lan buraya. Ananın çok uzağa gittim. Gel buraya. <laughs> Creeper abi gel öldür şunu. Gel buraya.
Dur iskelet alıyorum şurada. Tamam. Aga ya yeter ama.
Kötülük vakti.
Sans olurum lan bak bende iskelet kemiği var. Ağzına.
Sans mı olursun?
Hayır hayır papyrus olurum. <laughs>
O zaman ben de Frisk olurum gel.
Hayır.
<laughs>
Ya şaka şaka.
Neyse iyilik yap.
Sana bir şey diyeyim mi? Papyrus Frisk'ten daha iyi.
Zaten. Sevmiyorum ki ben Frisk.
Geri zekalı.
Ulan her yerimi oklamış piç. Çükümü de bir olmuş.
Tütünü bir tane şişine.
Aa yeter. La ölüyorum zaten.
Ya tam şişine vurmuştum, öldü ya.
Beni orayı TP'lemezsen seni sikerim.
Tam iyilik hakkımı burada kullanıyorum.
Aa! Ulan kendim bulsaydım daha iyiydi be.
<laughs>
<laughs> Neyse yatağım var. <laughs> Yatağımı alacaksın değil mi?
Yani şimdi bir şey yapacağım ama birazcık <laughs> sinirlenebilirsin.
Lan ev yapıyorum lan vallahi bak. Orospu iskelet. Görünmezsin biliyorum.
Hayır. Şu anda başka bir şeyle uğraşıyorum ben.
Amına kodumun iskeleti.
Sen bu arada niye hiç konuşmuyorsun lan takipçilerinle?
Oğlum konuşacak zaman var. İyilik kötülük oynuyorum burada. Ebemi siktin zaten. Ay orospu iskelet.
Bir dakika. Sen ne diyorsun?
Ya tek atma lütfen. Dayı dur sal şunları alayım. Ananı bak iskelet. Kaç kaç. Orospu çocuğu. Şunu almadan gitmeyeceğim. Ay şimdi var ya. Orospu iskelet. Bana ev yaptırmadın yarrak kafalı. Şükür ya Rabbi ya. Çok da küçük ya, çok da büyük bir ev yapmayacağım. Şu büyüklük iyi. Biraz da bence iyi aga. Köylüler bile bunu hak etmiyor. Arkadaşlar yeter mi bilmiyorum ama umarım yeter.
Kanka bu arada bir o elindeki altın kaskı ver bana. Bir.
Yok ki lan bende o.
Kırıldı mı?
Evet.
<laughs> Sana çok daha güzel bir şey vereceğim, merak etmesin. Böyle
Düşündüğüm şey verecek arkadaşlar net.
neyi?
Şimdi nerede benim şeyim?
Arkadaşlar evin büyüklüğünü de ayarladım. Büyük oldu arkadaşlar.
Tamam. Sen orada göt gibi geçirken ben de burada o şeyi yapayım.
Düşündüğüm şeyi yapıyorsun.
Ne yapıyorum? Tahmin et. Tahmin et. Tahmin et lan.
Söyleyeyim mi?
Ka.
Demirciyi gasp ediyorsun aga. <laughs>
Şimdi şunların hepsini giyiyorsun.
Niye?
Görürsün. Giy. Hepsini giy. Giy.
Niye?
Giy.
Zorunlu mu?
Evet. Ka şimdi nah çıkarırsın <laughs> onları.
Çok iyi.
Kabide ben onları kırılamaz yaptım he. Yani bir de başka bir zırh giyemeyeceksin.
Çok iyi aga.
Lan deri zırh geri zekalı.
Ölmem ki lan ben. Yo bana ne? He.
Evet. Mesela ben sana bir kanıt göstereyim mi?
Her zaman.
Kaç canın gitti?
Ananı s**. Biri beni alabilir mi? Arı Bey, Arı Bey.
Tekrar giymek zorundasın ki.
Anan. Arı Bey, siktirin gidin Arı Bey. La amına.
Eğer
İğneni sik.
bilerek ölürsen en önemli itemini alırım. Ama tekrar giymek zorunda kalırsın. <laughs>
<laughs>
Kuzey Kan'ın anlık geri vites. Boş yap.
En önemli itemim bu zaten.
Oğlum. Zırhları gene giyeceksin ki senin için kötü. Yani bir bok değişmeyecek senin için.
Ya da boş ver ya aman.
Neyse ben iyilikteydim değil mi? Geri zekalı.
Tamam şimdi onların hepsini bana geri ver. İyilik bu. <laughs>
Şimdi en önemli itemini alayım ben şuradan, şu demir kılıcı.
Seni sik. Aa, kıyafet yok. Kıyafet yok.
Bunları giymezsen bütün itemlerini silerim. Ve seni köyden TP'lerim. Giy de. Giy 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 giy. Giy seni.
Abi her şeyimi al var ya. Daha iyi. Dur dur. Bekle. Almadan önce dur.
Köyden de uzaklaştıracağım he.
Tamam dur. Bir dakika, bir şey yapmadan olmaz.
Ne?
Demirlerimi alacağım. Ay sıçayım.
Ama demirlerini alsan ne olacak? Geri zekalı. Gene gidecek.
Nerede ki demir?
Maalesef takmak zorundayım arkadaşlar.
Demirlerin nerede ki?
Lan demirler bana lazım.
Demirlerin nerede oğlum? Ne yaptın sen demiri?
Geri koy onların hepsini please. Bak iyilik olarak bana evin şu temelini full yap, tamam mı?
Şu an ben kötülükteyim ama.
La iyilik yapmadın ki sen aman.
Yaptım ya itemlerin şey yaptım. Neydi? İtemlerini verdim ya. Alacaktım normalde.
Hadi yap bakalım ne yapacağım. Sen mi sik lan valla? Sen mi sik?
<laughs> Tamam tamam veriyorum veriyorum tamam.
Evet tamam. Bu da iyilik. Bak çok bir şey değişti amına.
Tamam.
E daha iyi lan. Kıyafetlerim yok. Oh mis, giymeyeceğim ki onları. <laughs> Aa normalleşmişler.
Ne dedi? Hayır, şimdi sana şey vereceğim. Bir dakika sen bir dur. Sen dursana bir.
Ne vereceksin lan? Hadi.
Vereyim mi?
Ver.
Tamam. Bir dakika.
Ulan zaten gece oluyor amına. Daha ne işe yarayacak?
Sen dur. Görürsün. Şimdi örtlerim nerede benim? Sana koruma dörtlü zırh vereceğim. Şunları giymek zorundasın. Kötülük al.
Eh.
<laughs> Sen ha ha eşyalar.
Tamam yeter bu. Tamam abi tamam abi vallahi abi.
Git oyunu bitir hadi. Sana iyiliği sonra yapacağım. Sen niye ev yapıyorsun? Oyunu bitirmeye çalışacaksın. Geri zekalı.
Endi ver amına iyilik olarak bitsin işte.
Nah veririm. Bir para.
Oo,
Bunu kimse görmedi. Şşş.
Oo, Hu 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 hu. Senin yapacağın trolü. Ulan elmasla bir şey yapamıyorum.
Neden? Gerizekalı elmasdır, elmas kılıç, elmas kazma, balta. Mal mısın?
Eh, ya.
Mal olduğun için bunu hak ettin.
Piç.
<laughs> Hiçbir şeyin gitmedi, merak etme.
Lan hala yanıyorum ya.
<laughs>
Lan böyle kaldım.
Çık gir yap, çık gir.
Yok ben böyle devam.
<laughs> Çık gir yap, gerçekten düzeliyor.
Neyse gel videoyu bitirelim.
Ne zaman devam?
<laughs> Yanıyorum aga, yanarak bitiriyorum videoyu.
Part 2 mi çekeceğiz sonra?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, çana tıklamayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.